No, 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 no. Mama. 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 Mama.
Oh, aferin sana, öyle kayılır mı? Ayaklarını düzelteceksin. <laughs> Üf, acıdı mı? Yerine mi oturtuyorsun? <laughs> Hayır. Yani 10 gündür. Öyle yapma Göktürk'ün ayağına. Aşağıdan sırayla o kayacak. Sıra onda şimdi. Aa, sıra onda, sen kaydın. Bak şimdi sen kaydın. Bekleyeceksin. Göktürk kayacak. Kay aşkım. <laughs> Ay, kıçına mı vuruyor? <laughs>
<laughs>
Kıçına mı vuruyor aşkım? Oy günaydın prensesim.
Oo, ben yarım saat önce, pardon bir saat önce kaldım.
<laughs> Ama aramıza yeni katıldı. <laughs>
Ama aranıza katıldım. Yine de günaydın yani.
Ayaklarını düzelt Mira, ayaklarını düzelt. Bak kızım.
<laughs> Çocuk kayarken ayağı güzel.
Bak ya kolunu acıtıyor ya bacağını acıtıyor.
<laughs>
Bir öğrenemedi ya. Allah Allah. Bak Göktürk'ten öğren. Bak Göktürk'e.
Mira gel yoksa yarın yaparım.
Çok mu acıdı? Git teyze, ablan öğretecekmiş sana nasıl kayacağını. Ablası bir güzel öğren.
<laughs>
Bak Göktürk'e.
Onu nasıl öğreteyim ben?
Bravo, bravo. Aferin sana. Çık şimdi merdivenden.
Gel şimdi şöyle.
Yavaş.
Gel bakalım.
Çık dikkatlice.
Çık. <laughs> Yok öyle bir uzun.
Çık. Çık.
Hayır, hayır öyle koyma.
Ayağını öyle koyma. Düzelt ayağını. Yavaş Sera, bir dakika dur.
Koyma öyle. Tutuyorum ben.
Ayağını düzelt. Düzgün uzat ayağını. Düzgün. Miracığım. Ay ağzını vuracak şimdi. Tamam, ha, ayağını uzat.
Ha, ayağını uzat.
Uzatarak koy ayağını. Şimdi düşüreceksin ablayı da.
Allah. <laughs>
<laughs>
Anne nasıl biraz öyle yapsın.
Çık bir daha, çık bir daha. Çık. Dur Sera, bir dakika dur. Çık.
Kolum ağrıdı.
Ayağını uzat.
<laughs>
Ha, uzat ayağını. Aferin. Uzat. Uzat. Öyle katlarsan olmaz.
Mira hadi bak seni bekliyorum burada. Sırayı kaynatayım bari.
Bak bu çocuk burada sıkıldı. Mira kayacak da ben de göreceğim.
Sırayı kaynatayım.
<laughs> Oo, karna konmayın suya.
<laughs>
Karna konmayın. Hadi kay artık hadi.
Ay şuradan biraz bir anne şu, anne şu.
Sera düşürürsün şimdi. Düzelt ayağını. Ha, aferin işte böyle.
Şunu düşürmüş.
Ha, işte bu. Bravo, bravo, bravo.
İşte kalktı.
Oldu.
İskender. Neye bakıyor?
Kimin kazağı o? Göktürk'ün kazağı. Verir misin? Göktürk kazağını istiyor.
Kazak mı?
Ver Göktürk'e, al kazağını de.
Uzun fazla tişört.
Göktürk.
Göktürk çamaşır asıyor.
<laughs>
Ah. Ne oldu? Efendim?